Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta B T M'de neler oldu? Girişimcilik ekosisteminde haftanın en çok konuşulan organizasyonu kuşkusuz Sahne X-Large oldu. Etkinlik, teknoloji yazarı Ahmet Can'ın sunumuyla yirmi Haziran Salı günü B T M Fule yerleşkesinde gerçekleşti. İstanbul Ticaret Odası ve B T M Yönetim Kurulu Başkanı Şekip Avdagiç ile B T M Genel Müdürü İbrahim Elbaşı'nın açılış konuşmalarıyla başlayan etkinlikte on sekiz girişimci sunum yaptı. Sunum yapan girişimcilerin yanı sıra on sekiz B T M girişimi de Startup Hall'ündeki standlarında girişimlerini tanıtma fırsatı buldu. Etkinlik kapsamında B T M Genel Müdürü İbrahim Elbaşı'nın moderatörlüğünde B M C C E O'su ve TOGG Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Murat Yalçıntaş ile Kuartis Teknoloji Kurucu Ortağı Doktor Serdar Gedik'in katılımıyla yüksek sermayeli girişimlerin startuplarla ilişkisi başlıklı bir söyleşi gerçekleşti. Bu keyifli organizasyonu YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bir diğer haberimiz B T M girişimlerinden abone sepeti ile ilgili. Visa Avrupa İnovasyon Programı iki bin yirmi üç dönemine katılacak beş fintech girişimini seçti. İspanya, İtalya, Kıbrıs, Malta, Portekiz, Türkiye ve Yunanistan'da yürütülen program, finans ve ödemeler sektöründeki inovasyonu geliştirmek ve teşvik etmek amacıyla Visa'nın müşterileri ve iş ortakları ile işbirlikleri gerçekleştiriyor. Programın Türkiye için aldığı toplam elli beş başvurudan seçilen fintechler arasında B T M girişimlerinden Abone Sepeti de yer alıyor. Bir abonelik yönetimi platformu olan Abone Sepeti, hizmet başlangıcından abonelik iptal sürecine kadar tüm abonelik sorunlarına çözüm üretiyor. Son haberimiz Uluslararası Girişimcilik Zirvesi hakkında. Beykent Üniversitesi'nin İstanbul Kalkınma Ajansı desteğiyle yürüttüğü Uluslararası Girişimcilik Merkezi İstanbul Projesi V R İstanbul kapsamında Uluslararası İstanbul Girişimcilik Zirvesi düzenledi. B T M'nin ev sahipliğinde düzenlenen etkinliğin açılış konuşmalarını Beykent Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi Müdürü Doktor Ali Kurt ve B T M Yatırımcı İlişkileri Ofisi Müdürü Hakan Arca yaptı. Etkinlik kapsamında düzenlenen söyleşinin yanı sıra dünyanın farklı noktalarından girişimciler fiziksel ve çevrim içi olarak sunumlarını gerçekleştirdi. Şimdiden Kurban Bayramınızı en içten dileklerimizle kutlarız. Haftaya yeni haberlerimizle görüşmek üzere. Hoşça kalın.